Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir şey nerede? Neyse. Hadi. Plüto cüce gezegen olduğu için Neptün'ün Ay'dan küçük olur. Biraz. Hmm, Plüto cüce gezegen. Şöyle bir de şöyle siyahlıkları var. Hmm. Hmm, yani o da kadar. Plüton. Şimdi kalbini geçtik. Kalbi ten rengi olabilir. Dur. Sen tamam. Tamam. Şöyle boyamaya devam edelim. Şöyle şey yapabilirsiniz. İyice yaptık. Şöyle, şöyle biraz açık olduğu için şöyle görünmez renk gibi. Şurası da aynı. Şimdi çok güzel oldu. Plüton. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.